Menfaatine sunulan tüm yerler topluma, kitle örgütlerine, insanlara olarak sunulmuştur. Talan etmek demek, kişilere menfaat sağlamak demek, orasını bozmak demek, orasını kötüleştirmek demektir. Tam tersi, Avcılar Derneği, Cemevi, Karadenizler Derneği, EFO'nun olduğu yer. Buraları mezbelelik olarak boş kalan, hiçbir şey yaramayan yerler iken şu an hayata geçen, insanlara hizmet veren yerler haline geldi. Buralarda çoğunda ağaç yokken ağaçlar dikildi oralara. Edirne'de 22 bin tane ağaç dikildi geçen sene. 22 bin ağaç dikildi. Bundan ses çıkartan, bunu gören kimse yok. Ama bazı gözler, o kem gözler, tek yönlü bakan gözler bunları göremiyorlar. Ama yürekleri yetmiyor. Edirne'de şu anda ağaçlar kesiliyor, şey yapılıyor, bu yapılıyor. Hiçbirisini yüreği yazamıyorlar. Lütfen bakın, burada misafirsiniz, konuşma hakkınız yok. Konuşma dışarı çıkartırım sizi. Lütfen dinleyin. Burada misafirsiniz, saygımız sonsuz. Misafir olarak kalın ve dinleyin. Sonuçta yürek isteyen işleri yapamıyorlar. Onlar kolay iş bulmuşlar, burun havalıya. Hükümet zam yapıyor. İşte benzine dün zam geldi. Evvelsi gün yine zam geldi. Niye eylem yapmıyorsun kardeşim? Niye çıkmıyorsun yollara? Onlara ses yok. Burada minibüsçüye %10-15 zam yapacağız bir sene, 1,5 sene sonrasında. 50 tane adam Edirne fırtına kopartıyor. Edirne halkıyız. Ne Edirne halkı kardeşim ya? 160 kişinin adına konuşma hakkına sahip değilsiniz. Ben halkla beraberim, halkla iç içeyim ben. Dün gittim Kirişhane Mahallesi'nde, oturdum 150 tane kişiyi oturdum tartıştım. Bir tek Allah'ın kulu bana bunu sormadılar. Hükümetten gelen zamlar oldu mu beyefendiler? Sessiz, sakin. Kazan belediye, arkadaşlar şu anda esnaflar, minibüsçüler perişan vaziyette. Ruhsatlar harcı ödeyemediler belediyeye. Cezaya girdiler şu anda arkadaşlar. Ve tam 14-15 ay önce yapılan zamlar hala şu an konuşuluyor. %10-15 zamlar. Eylem yapılıyor, provoke ediliyor. Yeşil sahalar talan ediliyormuş. Hadi canım sen de ya, bak işine. Şu anda ağaçlar kesiliyor yıllarca büyümüş 30-40 yıl, 50 yıllık, 100 yıllık ağaçlar. Niye ses çıkartmıyorsunuz kardeşim? 22 tane ağaç, 22 bin ağaç dikmişiz. Niye ses çıkartmıyorsun kardeşim? Bir defa da alkışla ya, zor gelmese. En azından biraz daha yaptılar şunu diyiver kardeşim. İstemem demeyin. Edirne görüyor ne yaptığımız bizim. Sizler de görmeye devam edin. Sonuçta bu olay dün geri çekildi. Ben çektirdim, arkadaşlarım talep ettiler. Ben de uygun gördüm çekilmesini. Dün basın toplantısında söyledim. Dedim burasını yıkacağız. Bu yer temelde yanlış yapıldı. Ben de karşı oldum, daha önce bu yola söyledim. Ve karşıyım ve istemiyorum, bu iş çözümlenmesini istemiyorum dedim. Cumhuriyet Savcılığına Mustafa Yardımcı şikayette bulundu arkadaşlar bizi. İşte belgesi burada. Belgeli konuşuyorum. Ve Cumhuriyet Savcısı kovuşturmaya gerek yok diye Cumhuriyet Savcısı şu anda bende imzalı belgeli kararı var. Ben bu halde kamuoyunda belli rahatsız olduğu için, o işte orada abartıldığı için arkadaşlarıma daha önce dedim burasını temizleyin. Ve geçen hafta arkadaşlara talimatı verdik. Dedik burasını uyarın, yıkmazlarsa yıkacağız. Yarın da encümen kararı alacağız. Burası yıkılma kararı alacağız. Yıkılmasını 15 gün isteyeceğiz. Yıkılmazsa biz yıkacağız. Yıkım parasını %20 tahsilatının fazlasını onlarla yapacağız. Bizim kimseye burada ödün vermek, onlara rant yapmak gibi düşüncemiz yok. Biz insanlara sağcı solcu diye bakmıyoruz. İnsanlara biz bizden sizden demiyoruz. Yok bilmem neciymiş bunlar, bunlar bilmem neciymiş. Bana dert değil kardeşim. Adam göre yerlesine, adama sormam. Sen necisin diyemem. Öyle bir lüksüm yetkim de benim yok belediye olarak. Ben sağcı solcuyu ayıramam. Adam gelir, belgesini sunar, yasal hakkı da varsa yerle girip o işi alır ve yapar. Ha yapılan işte Cumhuriyet değerlerine, Atatürk'e, bizim ilkelerimize karşı bir tavra girilmişse hesabını da sorarız. Kimseye de ödün verme niyetinde değiliz. Herkese saygı çerçevesinde yaptıklarına saygı gösteririz ama sınırları aşanların da hesabını sorarız. Kimse ahkam kesmeye hakkına sahip değil bu işte. O kadar çok abartıldı olay ki, katliam yapıldığı ifade edildi ki ne katliam kardeşim? Avcılar Derneği'nin yeri şu ana kadar bezmelik bir yerdi. Orada hepiniz bir yemek yiyip keyfinizi yapıyorsunuz, hizmet görüyorsunuz. Cemevi'ni değer verdik. Cemevi yapıldı, betonarme karkas yapıldı Cemevi'de. Orada Ali kardeşlerimiz de yurttaşlarımız orada bizim ibadet ediyor. Karadeniz'de Derneği'ne yer verdik. Orada bütün bölge faydalanıyor. Neresi falan burası? Orası havuzu yapıldı, ağaçlar dikildi, çiçekler kondu oraya ve güzel bir yerler yaptı. Bizim de ilkemiz şu, yapamayacaklarımız yerleri Acar'a da öyle yaptık biz arkadaşlar. Acar'ın olduğu yer biliyorsunuz, mezbellikti. Ve işte tesis oldu. Tesisin 3 sene sonra belediye geçiyor tesis. Belediyenin malı olacak orası. O yer değer kazanarak belediye dönecek. Bütün mesele o kadar abartıldığı iş ki, siyasi görüşler ortaya çıkartıldı ki yanlış kardeşim, bizim siyasi görüşümüz yok. Biz tüm insanlara, tüm örgütlere eşit bakan insanlarız. Öyle olmakla zorundayız. Bizim burada CHP'li, MHP'li, AKP'lilik yapma şansımız hiç yok. Biz Edirne halkının belediye başkanıyız. Herkesin. Kim inanmışların, inanmamışların.
Camiye gelene gitmeyenlerin, içki içenlerin, içmeyenlerin. Hepsinin biz başkanıyız ya. Hepsinin belediyesiyiz. Kimse ayırarak bunlar bizden değil deyip kötüleme hakkına sahip değiliz. Evet arkadaşlar, bunu ben önerdik. Arkadaşlarımızla dün grupta görüştük. Geri çekiyoruz bu kararı ve bir iki bundan sonra da yani görüşerek karar alacağız.